Denizli'nin sarnıçları, Denizli'nin evliyaları ve türbeleri, tarihi ve kültürüyle Nikfer gibi tanınmış eserlere imza atan eski Nikfer Belediye Başkanı ve araştırmacı yazar İbrahim Afatoğlu, yazdığı kitapların ilk adımına Nikfer tarihini araştırmayla başladığını, bunun sonucunda da Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya göç sürecine kadar uzanan tarihi bir yolculuğa çıktığını belirtti.
Önce Nikfer tarihi ve kültürünü yazdım ben. Hı hı. Çünkü e, Türklerde e, yazılı gelenekten çok e, sözlü gelenek gelişmiş. Hiçbir bizim atalarımız e, bir şey, yerlere bir şey yazmamışlar. Hı hı. Özellikle biz Orta Asya'dan Anadolu'ya yedi bin kilometre göç etmişiz. Bizim Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya gelişinin sağlıklı bir yazımı yoktur. Doğru. Zaten Türklerin e, bu yazma geleneği olmadığı için genelde tarihini e, Almanlardan öğrenmişler. Hı hı. E, kültürünü Ruslardan öğrenmişler. Sosyal hayatını da Araplardan öğrenmişler. Çünkü bizim o dönemde, yani bu Selçuklu'nun Anadolu'ya geldiği dönemdeki bazı e, bilgileri e, bazı Arap gezginlerden ancak öğrenebiliyoruz. Hı hı. Kendi Türk yazarlarımızdan öğrenmediğimiz için onlardan ancak öğrenebiliyoruz.
Kültürel bilincin bir toplumu ayakta tutan önemli bir harç olduğunu dile getiren İbrahim Afatoğlu, bu bilincin gelişmesi için eğitim sisteminin önemine vurgu yaptı.
Eğer ben o bilgileri toplamamış olsam o nesil artık dünyadan gidecek, o kültürümüz unutulacak. Bir daha böyle bir kültürümüz olduğu aklımıza bile gelmeyecek. Hatta şimdi bizim köylerde her evde bir misafir odası vardır. Bir oda apayrıdır. Hiçbir zaman kullanmayız. Misafir gelince ancak açarız biz o odayı. O oda geleneği zaten bizim bu köylerdeki oda geleneğinden gelen bir gelenek olduğu için. Ben onları üniversitedeki ve tabii liselerdeki, okullardaki öğretmen arkadaşları bu kültürlerin toplanmasını istiyorum. Yani bunları toplamadık mı yarın bu kültürümüz kaybolup gidecek. Yani insanlar kültürüyle millettir, diliyle millettir, e, bayrağıyla millettir. Bu kültür kaybolduğu zaman da işte biz eskiden ne güzel bayramlar oluyordu, şimdi o bayramlar olmuyor dediğimiz şeyler bu kültür aktarımı olmadığı için biz onları özlem yaşıyoruz yani. Hı hı.
Sözlü anlatı geleneğinin özellikle kırsal bölgelerde hala etkili olduğunu söyleyen araştırmacı yazar İbrahim Afatoğlu, bu değerlerin tarihi kayıt altına alınması için üniversitelere önemli görevlerin düştüğünü ifade etti. Afatoğlu aynı durumun ve mevcuttaki tarihi kayıtların gün ışığına çıkması konusunda da geçerli olduğunu belirtti.
Bunları aslında üniversitedeki hocalar, e, lisans hoca öğrencilerine tez olarak verilse, bunları bir Türkçe'ye çevrilse, o köyleri, her köyü Dağıtsalar da bunlar da ortaya çıksa önemli, yani bilgi kaynağımız bunlar. Ben de işte o bin sekiz yüz kırk dört bin sekiz yüz kırk beş yılındaki Nikfer Karyesi'nde, yani Nikfer Köyü'ndeki temettuat defterini Osmanlı arşivlerinden aldım geldim. Bunu yani dedesinin nereden geldiğini, yani dedesinin bin sekiz yüz kırk dörtte bin sekiz yüz kırk beş yıllarında kim olduğunu, ne kadar mal varlığı olduğunu, tarlasının ne kadarını ektiğini, yılda ne kadar buğday, arpa, mercimek aldığını ve onun para olarak değeri ne kadar olduğunu, Osmanlı Devleti'nde ne kadar vergi verdiğini filan buradan biliyorsun yani.
Hı hı.